Değerli öğretmen arkadaşlarım, merhabalar. Öğretmenlik Meslek Kanunu'yla karşınızdayız. Bugün altıncı bölümdeyiz. Konumuz Milli Eğitim Akademisi'nin kuruluşu ve görevleri. Önemli bir konu. Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığımız Milli Eğitim Akademisi'ni kurmuş. Kuruluş gerekçesi, gerekçesini veya kuruluşunun amacını da madde yirmi altıda özetlemiş bize. Diyor ki özetle, ben akademiyi kurdum, şunu planlıyorum. Hedefim şu diyor. Bakalım neymiş? Öğretmen adaylarının mesleğe hazırlanması, öğretmen, yönetici ve diğer personelin mesleki gelişimi, kariyer ve basamaklarında ilerlemeleri ve görevde yükselmeleri için eğitim programları hazırlamak, uygulamak ve değerlendirmek üzere bakanlığa bağlı Milli Eğitim Akademisi kurulmuştur. Evet, öğretmen adaylarının mesleğe hazırlanması için eğitim programı hazırlarım diyor. Bunu uygularım ve değerlendiririm diyor. Öğretmenlerin, yöneticilerin ve diğer personelin mesleki gelişimi için eğitim programı hazırlarım, uygularım ve bunu değerlendiririm diyor. Yine öğretmenlerin kariyer basamaklarına ilerlemeleri için eğitim programı hazırlarım, uygularım ve değerlendiririm diyor. Değerli arkadaşlar, kariyer basamaklarından kastettiği uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik, onu söyleyeyim. Uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik için de aynı şekilde bir eğitim programı hazırlanacak. Online veya yüz yüze, bir kısmı online, bir kısmı yüz yüze olmak üzere uzman olmak isteyen öğretmenlere veya baş öğretmen olmak isteyen öğretmenlere bu eğitim verilecek. Aynen aday öğretmenlerin mesleğe hazırlandığı eğitim şekli gibi bir eğitim düzenlenecek. Bunu hazırlamak, uygulamak ve değerlendirmek Milli Eğitim Akademisi'nin göreviymiş arkadaşlar. Aynı şekilde mesleğe ilk defa atanacak öğretmenlere de akademide bir eğitim alınacak. Bunların programlarını hazırlamak, uygulamak ve değerlendirmek de yine akademinin göreviymiş. Evet, gerekli görülen yerlerde akademi bünyesinde eğitim ve uygulama merkezleri açılabilir diyor. Gerekli görülen yerlerde akademi bünyesinde eğitim ve uygulama merkezleri açılabilir diyor. Eğitim ve uygulama merkezleri hangisinin bünyesinde açılır diye bir soru gelirse akademi bünyesinde diye söyleme, bilmemiz lazım değerli arkadaşlar. yirmi altıncı maddenin üçüncü fıkrasına baktığımızda akademinin personel, denetim, bakım ve onarım, koruma ve güvenlik, taşınır ve taşınmaz, araç, gereç, malzeme, demirbaş ve taşıtlar ile benzeri ihtiyaçları için gerekli iş ve işlemler bakanlığın ilgili birimler tarafından yerine getirilir. Akademinin giderleri için öngörülen ödenekler bakanlık bütçesinde yer alır diyor. Yani bir masa mı ihtiyaç duyuldu? Bakanlık alacak diyor. Sandalye ya da işte boyama, inşa, yapım, bunların hepsini bakanlık bütçesinden yapacağız diyor değerli arkadaşlar. Burada soru gelme ihtimali olan birinci ve ikinci madde fıkra, yirmi altıncı maddenin birinci ve ikinci fıkrasında soru gelir. Ee, dikkat edelim. Şimdi yirmi yedinci maddeye geldiğimizde akademinin görevleri sıralanmış. Bu görevlerle ilgili ben bir görsel de hazırladım. Oraya da geleceğim değerli arkadaşlar birazdan.
Şimdi bakanlık akademi kurdu. Akademinin görevlerini aslında birinci madde özetlemişti. Bunu yaymış burada. Akademinin görevleri şunlardı demiş. Detaylandırmış. Akademinin görevlerine bakalım. Öğretmenlik mesleğine hazırlık eğitim programlarını hazırlamak ve uygulamak. Yani ilk defa öğretmenliğe atanacaklara program hazırlayacak ve bunu uygulayacak. Akademinin görevi bu. Yani sizler için. Yönetici yetiştirme programlarını hazırlamak ve uygulamak. Değerli arkadaşlar, okullara atanacak müdür ve müdür yardımcılarının yetiştirme programını alacaklar. Yine aynı sizler gibi, yani öğretmen adayları gibi onlar da yetiştirme programlarına tabi tutulacak. Bu programları hazırlayıp uygulamak akademinin görevi. Yani program ne? İşte bu, bunlar hangi eğitimler alacak? Hangi sınavlara girecek? Ee, eğitimler yüz yüze mi olacak? Çevrim içi mi olacak? Bunları planlamak, hazırlamak ve uygulamak akademinin görevi. Öğretmen, yönetici ve diğer personelin kariyer basamaklarını ilerlemeleri ve görevde yükselmelere yönelik eğitim programlarını hazırlamak ve uygulamak. Şimdi öğretmenlerin, yöneticilerin ve diğer personelin kariyer basamaklarına ilerlemeleri var. Ne bu? Uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik. Bununla ilgili eğitim programlarını yine akademi planlıyor, uyguluyor ve değerlendiriyor arkadaşlar. Öğretmen, yönetici ve diğer personelin sahip olması gereken yeterlilikleri belirlemek ve gelişen şartlara göre güncellemek. Öğretmenlere öğretmenlik mesleğinin gerektirdiği bilgi, beceri, tutum ve değerleriyle dijital ve yeterlilikleri kazandıracak eğitim faaliyetleri planlamak ve uygulamak. Öğretmen, yönetici ve diğer personelin eğitim ihtiyaçlarını belirlemek ve bu ihtiyacı karşılayacak eğitim programlarını hazırlamak, uygulamak ve eğitimlerin etkinliğini izlemek. Değerli arkadaşlar, farkındaysanız sürekli öğretmenlere, yöneticilere ve milli eğitimde çalışan diğer personele yönelik eğitim planlamak, uygulamak ve değerlendirmekten bahsediyor. Akademinin görevi bu. Eğitimi planlamak, uygulamak ve değerlendirmek. Kime yönelik? Öğretmene, yöneticiye ve milli eğitimdeki diğer personele. Özeti bu aslında. Ama bunu maddelere yaymış. Taleplere uygun görülmesi halinde, burası önemli, giderleri kurumlarınca veya kendilerince karşılanmak kaydıyla özel öğretim kurumlarında görev yapan personel eğitim vermek. Evet, demek ki sadece milli eğitimdeki öğretmenlere, müdürlere veya personele yönelik değil, taleplere uygun görülmesi halinde özel öğretim kurumlarında, yani kolejlerde, özel okullarda çalışan personele de eğitim verebilirim diyor. Örneğin Türkiye'nin büyük kolejlerinde, işte Doğa Koleji'ni geldi dedi ki milli eğitime başvurdu. Bizim personelimize de şu konuda eğitim verir misin dedi. Eğer bakanlık bunu uygun görürse ve maliyetini de onlar karşılayacak tabii. Maliyetini de giderlerini de siz karşılayacaksınız diyor. Personel, personel eğitimi veririm diyor.
Yani kolejlerde ve e, özel öğretim kurumlarında çalışanlara da eğitim veriyor. Tek şartı var. Masrafları siz karşılayacaksınız diyor. Taleplere uygun görülmesi halinde giderleri kurumlarınca veya kendilerince karşılanmak kaydıyla diğer kamu kurum ve kuruluşlarının personeline eğitim vermek. Değerli arkadaşlar, sadece milli eğitimdeki öğretmenler ya da personel değil diyor. Biz diyor eğer diyor talep ederlerse ve biz de bunu uygun görürsek masrafları da kendiler karşılarsa diyor bakanlık, akademi olarak diyor biz onlara eğitim veririz. Kimlere? Mesela P T T çalışanlarına. Mesela işte diyelim ki Kızılay personeline. Mesela Maliye Bakanlığı'nın bir birimine. Yani herhangi bir birim fark etmez. Kamu kurumu veya kuruluşu olacak. Tamam mı? Özel bir banka olmaz. Mesela diyelim İş Bankası'nın personeli geldi bana eğitim var dedi. Olmaz. O yazmıyor burada. Sadece kamu kurum ve kuruluşlar yazıyor. Özel, özel kurumlar yok. Değerli arkadaşlar, tamam mı? Kamunun başka kurumları. Mesela ceza infaz koruma memurları eğitim almak istiyor. Adalet Bakanlığı geldi dedi ki benim ceza infaz koruma memurlarıma eğitim verir misin dedi. Eğer taleplere uygun görülürse giderleri de onlar karşılayacak tabii. Bizim Milli Eğitim Akademimiz de eğitim alabilirler. Devam ediyorum. Eğitim öğretim alanında bilimsel teknolojik gelişmeleri takip etmek, görev alanına giren konularda yayın yapmak, araştırma, geliştirme, proje faaliyetleri ve bilimsel çalışmalar yürütmek. Görev alanıyla ilgili konularda yurt içi veya yurt dışı üniversite ile diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla işbirliği gerçekleştirmek diyor. Değerli arkadaşlar, zaten işbirliği gerçekleştirmek durumunda kalacak akademi. Çünkü akademide ders veren öğretim üyeleri üniversitelerden gelecek, onlardan görevlendirilecek. Onu söylemiş olayım. Üniversitelerle mecbur işbirliği içinde olacak. Diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla işbirliği yapabiliriz diyor. Çünkü onların personel eğitim verme durumları da var ya. Evet, bakan tarafından verilecek diğer görevleri de yapmak diyor. Akademinin görevleri bu şekilde. Esasında çok özet bir görev var. Program yapmak, uygulamak, değerlendirmek. Kime yönelik? Öğretmene, yönetici, milli eğitimde çalışan personele, artı diğer kurumlar personeline, artı özel okuldaki öğretmenlere. Ben de bunu şöyle özetledim değerli arkadaşlar. Evet, özetimi şu şekilde. Şimdi Burdur Ortaokulu ailesi diye bir yukarıda grup var. Grupta kim var? Aday öğretmen var, öğretmen var, müdür var, te- temizlikçi var. Değerli arkadaşlar, temizlikçi milli eğitimdeki diğer personel olarak düşünebilirsiniz. Şimdi akademide kimler eğitim alabilir? Orada bir okul evde akademi var. Kimler eğitim alabilir? Bir kere öğretmenliğe hazırlık eğitimi alan bir aday öğretmen akademide eğitim alacak. Öğretmene hazır, öğretmenliğe hazırlayacaklar orada. O alacak. Sonra öğretmenler uzman öğretmen olmak için, baş öğretmen olmak için veya mesleki gelişimler için burada eğitim alacaklar. Müdür ve müdür yardımcıları yönetici olmak için burada eğitime tabi tutulacaklar.
Milli eğitimdeki diğer personel, işte bunlar şef olabilir, memur olabilir, şube müdürü olabilir, işçi kadrosundaki temizlik görevlileri olabilir. Kadrolu tabii, iş kurdan gelenler değil, kadrolu olanlardan bahsediyorum. Bunlar da oku, akademide eğitim alacaklar arkadaşlar. Ayrıca şunlar da akademide eğitim alacak. Kim onlar? Milli eğitimin dışında diğer kurumlardan gelen postacı. Ben oraya yanlış yazmışım arkadaşlar. Aceleden biraz e, görsel oluştururken bazı harfler o yerine oturmamış. Postacı mesela. Diyelim ki P T T geldi. Bizim personelimize eğitim verir misin dedi. Farkındaysanız postacının arkasında bir para e, var. Onun için eğer uygun görülmesi halinde akademide bunlar eğitim alabilir ama masrafları kendileri karşılayacaktır. Yani diğer kamu kurum ve kuruluşları da gelip akademide eğitim alabilir. Tabii onun uygun görülmesi lazım. Masraflarını kendilerinin karşılaması lazım. Örnek posta teşkilatından örnek vermişim. Veya buraya işte ceza infaz kurumundaki personellerin eğitim alması da olabilir. Veya Sağlık Bakanlığı'ndan hemşirelerin eğitim alması da olabilir. Bu kurumlar çoğaltılabilir. Devlet kurumları olacak tabii. Kamu kurumu değil, devlet kurumu. Bir özel banka gelip başvursa olmaz. Çünkü özel kurumlara yönelik bir eğitim yok. Özel okul öğretmeni. Değerli arkadaşlar, özel okullar da neticede bakanlığın denetiminde. Burada çalışan öğretmenler de ya da personel de akademide gelip eğitim alabilir. Tabii uygun görülmesi halinde ve masrafları kendilerinin karşılaması gerekiyor veya kurumlarının karşılaması gerekiyor. İşte öndeki e, para dolu el arabası da bunu size hatırlatsın diye koydum. Bu şekilde de özetleyebiliriz bu görseli. Yani akademinin görevleri aslında bu, gör-, bu görselde özetlenmiş oldu. Evet, bir sorumuz vardı. yetmiş beş yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre yukarıdakilerden hangisi veya hangileri akademide eğitim alma hakkına sahiptir diye bir soru sormuşum. Aday öğretmenler, öğretmenler, yöneticiler, diğer kurum personelleri, özel öğretim kurumu personelleri. Değerli arkadaşlar, zaten sanırım artık bu konu öğrenilmiştir. Bütün hepsinin eğitim alma hakkı var. Şöyle tekrar açayım. Diğer kurum personelleri dediği diğer kamu kurumu personelleri aslında. Tamam. O şekilde düzeltme yapayım. Aklınıza başka bir şey kalmasın. Şimdi Milli Eğitim Akademisi, e, Milli Eğitim Akademisi ile ilgili iki tane kurul var. Bu kurullar önemli. Karışabilir. Yani düz kanun metnini okurken karışabilir. Ben bunu görsel haline getirdim. Değerli arkadaşlar, şimdi Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu var. Bir de Akademik Kurul var. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu şu. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu, akademinin görev alanına giren konularda politika ve stratejileri belirler. Bakın, akademilerin politikalarını ve stratejilerini belirliyor. Gerçekleştirilen çalışmaları izliyor, akademide gerçekleştirilen çalışmaları izliyor ve bunları değerlendiriyor değerli arkadaşlar.
Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu o zaman genel hatlarını belirliyor. Akademi çalışmalarının genel hatlarını belirliyor. Politikalarını belirliyor yani. Kimlerden oluşuyor bu? yedi üyesi var. Sorabilir, diyebilir ki Akademi İzleme Kurulu kaç üyeden oluşur? yedi üyeden. Yılda kaç defa toplanıyor? Yılda en az iki defa arkadaşlar. üç olur, dört olur, talebe göre değişiyor. Ama çok toplanmıyorlarmış. Fark ettiniz mi? Demek ki bu önemli bir kurul. Az toplanıyor. yedi üyesi var. Politika ve strateji belirliyor. Gerçekleştirilen çalışmaları izliyor ve değerlendiriyor. Diyelim ki yılda iki defa toplanıyor ya. Bunlar akademide yapılan çalışmaları izliyorlar. İşte kaç öğretmen eğitim aldı? Kaç öğretmen e, uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik sınavına girdi? Nasıl eğitimler gerçekleştirildi? Eğitimlerden başarı elde edildi mi? Bunu izliyorlar, değerlendiriyor, kendi aralarında konuşuyorlar. Yeni politikalar geliştiriyor. Bunlar politika geliştiriyor arkadaşlar. Tamam mı? Kim bunlar peki? Bakanın ya da bakan yardımcısının başkanlığında toplanan yedi üye. Kimler var? Akademi başkanı var. Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürü var. Personel Genel Müdürü var. Tabi bunlar Milli Eğitim'deki Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürü, Milli Eğitim'deki Personel Genel Müdürü, bir Yüksek Öğretim Kurulu üyesi, YÖK'ten birisini çağırıyorlar. Diğer kamu kurum ve kuruluşlarından bir temsilci çağırıyorlar. Bir de üniversitelerden bir temsilci çağırıyorlar arkadaşlar. Bu konuya geleceğim tekrar. Akademik kurula baktığımızda akademik kurul da şöyle. Akademik kurul, akademinin görev alanına giren konularda Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu tarafından belirlenen politikaların uygulanmasına ilişkin standartları, öğretmen, yönetici ve diğer personelin sahip olması gereken yetkileri, yeterlilikleri, akademi tarafından düzenlenecek eğitimlerin programlarını ve akademinin yıllık çalışma planını hazırlar ve bakanın onayına sunar. En önemlisi buydu arkadaşlar. Akademi tarafından düzenlenecek eğitimlerin programlarını ve akademinin yıllık çalışma planını hazırlar, bakanın onayına sunar. Akademik kurul bu. Akademik kurulun bir başkanı var. Önemli yetkileri var. Akademik kurulun başkanı şu. Akademik kurul başkanı akademinin en üst amiri olup doğrudan bakana bağlıdır. Akademinin en üst amiri kimdir der? Akademi başkanı. Bakana bağlı çalışır. Yani buna bir e, direkt bakana hesap verecek veya direkt bakanla irtibat halinde olacak. Akademi başkanı akademinin temsil ve yönetiminden, akademi faaliyetlerinin yürütülmesi ve denetiminden sorumludur. Dikkat! Akademinin temsil ve yönetiminden, akademi faaliyetlerinin yürütülmesi ve denetiminden kim sorumludur diyecek? Akademi başkanı sorumludur arkadaşlar. Peki akademik kurul kaç üyeden oluşur? on üye artı bir de başkanı var. Toplam on bir kişi, bunlar futbol takımı gibi on üyesi var akademik kurulun arkadaşlar. Bir de başkanlar var.
Evet, şimdi bu konunun biraz detayına gireceğiz. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu'na bakalım. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu, bakanın ya da bakanın görevlendireceği bir bakan yardımcısının başkanlığında. Demek ki Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu'na bakan başkanlık edebiliyor. Veya bakanın bir programı varsa, bir meşguliyeti varsa bakan yardımcılarından birini görevlendiriyor. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu başkanlığı için. Evet, peki üyeler kim? Akademi Başkanı, Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürü, Personel Genel Müdürü, bir Yükseköğretim Kurulu üyesi, bakan tarafından diğer kamu, kamu kurum ve kuruluşları ile üniversitelerden belirlenecek birer temsilci. Yani kamu kurum ve kuruluşlarından bir, üniversitelerden bir temsilci olmak üzere yedi üyeden oluşuyor. Bakın Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu kaç üyeden oluşur? yedi. Başkanı kimdir? Bakan veya bakan yardımcısı. Bu şekilde bir soru gelebilir mi? Gelebilir. Üniversitelerden belirlenecek üyenin görevlendirmesi ilgili mevzuat uyarınca yapılır diyor. Gündeme göre ilgili bakanlık hizmet birimi amirleri başkanın daveti üzerine toplantılara katılır. Gündeme göre ilgili bakanlık hizmet birimi, birim amirleri başkanın daveti üzerine toplantılara katılır. Mesela Din Hizmetleri Genel Müdürü toplantıya bakanın daveti üzerine e, katılabilir. Çünkü başkan bakan ya. Gel seninle ilgili bir konu var ya da sizinle ilgili bir konu vardır. Dinle ilgili bir konu varsa, din öğretimiyle ilgili. O katılabilir veya rehberlik veya teftiş kurulu başkanı. Bunlardan herhangi birini çağırıp toplantıya davet edebiliyorlar. Evet, Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu akademinin görev alanına giren konularda dikkat, politika ve stratejileri belirler, gerçekleştiren çalışmaları izler ve değerlendirir. Şöyle bir soru gelir. Akademinin görev alanına giren konularda politika ve stratejileri belirleyen kimdir? Akademi politikalarını belirleyen kimdir? Akademide gerçekleştirilen çalışmaları izleyen ve değerlendiren kimdir? Akademi İzleme ve Değer Yönlendirme Kurulu. Değerli arkadaşlar, zaten adından belli. Akademiyi izliyor ve akademiyi yönlendiriyor. Akademinin geleceğine yön veriyor. Politikaları belirliyor. Akademinin geleceğine yönelik politikalara kim karar veriyor? Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu. Tabii bu akademiyi yönlendirecek kişiler önemli kişiler. Kim? Bakan, bakan yardımcısı, genel müdürler, personel daire başkanı gibi. Personel genel müdürü, pardon, daire başkanı değil. Evet. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu yılda en az iki kez toplanır. Soru. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu kaç kere toplanır? İki defa. En az iki defa. Üç olabilir mi? Olabilir. Ama en az iki defa. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu'nun sekreteri hizmetleri Akademi Başkanı tarafından yürütülür. Soru. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu'nun sekreteri hizmetleri kim tarafından yapılır? Akademi Başkanlığı tarafından yapılır değerli arkadaşlar. Şimdi tekrar bir görsel aldık. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu tek başına aldık. Görevi çok önemli arkadaşlar. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu'nun görevi politika ve stratejileri belirliyor, gerçekleştiren çalışmaları izliyor ve değerlendiriyor. Neredeki? Akademideki yapılan çalışmaları izliyor ve değerlendiriyor. Bu önemli. Bir de akademilerin politikalarını ve geleceğe yönelik stratejilerini belirliyor. Tamam mı?
Bunlar önemli. yedi üyesi var. Unutmayalım, kaç üyeden oluşur diye sorabilir. Yılda kaç kere toplanıyor diyebilir. Baş, baş, başkanı kimdir diyebilir. Diğer üyeleri belki e, ilerleyen yıllarda sorabilir. Bu, bu sene biraz ayrıntı olabilir ama sorabilir mi? İlerleyen yıllarda belki soru olarak sorabilir arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Sekreter hizmetlerin, sekreter hizmetlerinde akademi başkanlığı yapıyor bunu. Önemli bir kurul çünkü bakan katılıyor değerli arkadaşlar. Geçiyorum akademi başkanlığı ve akademik kurul. Şimdi akademik kurula geçiyorum. Artık diğer kurul bitti. Yani Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu bitti. Akademik kurula geçiyorum. Akademik kurulda bir başkan var. Önemli bir insan. Bakalım akademi başkanlığı, akademi başkanı, akademik kurul ve sayısı ona geçmemek üzere hizmet birimlerinden oluşur. Akademi başkanı akademinin en üst amiri olup doğrudan bakana bağlı olarak görev yapar. Akademi başkanı kime bağlıdır? Bakana bağlıdır. Akademinin en üst amiri kimdir? Akademi başkanıdır. Akademi başkanı akademinin temsil ve yönetiminden, akademi faaliyetlerinin yürütülmesi ve denetiminden sorumludur. Dikkat! Akademinin temsilinden kim sorumludur? Akademi başkanı. Akademinin yönetiminden kim sorumludur? Akademi başkanı. Akademi faaliyetlerinin yürütülmesi ve denetiminden kim sorumludur? Akademi başkanı. Bunların hepsi ayrı ayrı soru olabilir mi? Olabilir. O yüzden akademi başkanının yetkileri ve görevli, görevleri çok önemli. Akademi başkanı bir de direkt bakana bağlı olarak çalıştığı için mesela bir genel müdüre, bir personel daire başkanına bağlı değil. Direkt bakana bağlı. Akademik kurula akademi başkanı başkanlık eder. Akademik kurul bir başkan ve on üyeden oluşur. Değerli arkadaşlar, tekrar ediyorum dördüncü fıkrayı, yirmi dokuzuncu maddenin dördüncü fıkrası. Akademik kurula akademi başkanı başkanlık eder. Adı üstünde zaten. Akademik kurul bir başkan ve on üyeden oluşur. Evet. Akademik kurulu şöyle tekrar görselinizi açtığımızda akademik kurulda on üye var. Artı bir de başkan var biliyoruz. Bunu biliyoruz artık. Başkanı önemli, direkt bakana bağlı çalışıyor. Akademi başkanı akademinin en üst amiri. Bunu biliyoruz. Akademi başkanının önemli görevleri var. Akademinin temsilini yapıyor. Akademinin yönetiminden sorumlu. Akademi faaliyetlerinin yürütülmesini ve denetiminden sorumlu. Denetimini de yapıyor yani. Akademik kurula akademi başkanı başkanlık eder. Akademik kurul bir başkan ve on üyeden oluşur demiştik değerli arkadaşlar. Bakın, Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu politika belirliyor. Onu sahada uygulayan da akademik kurul. Akademik kurulun çok önemli bir görevi var. Akademik kurul akademi tarafından düzenlenecek eğitim programlarını ve akademinin yıllık çalışma planını hazırlıyor ve bakana sunuyor. Bu önemli bir sorumluluk ve önemli bir görev. Bunu kim hazırlar ve kim sunar diye mutlaka soru olarak sorulacak. Yani birkaç sene içinde bu Ö S Y M tarafından mutlaka soru yapılır.
Akademi tarafından düzenlenecek olan eğitimlerin programlarını ve akademinin yıllık çalışma planını hazırlayan kimdir? Kimin onayına sunar şeklinde bir soru gelebilir arkadaşlar. Akademik kurul akademiden çıkarma cezalarına karşı yapılan itirazları inceleyerek karara bağlar. Hatırladınız mı? Akademiden çıkarma cezası vardı. İtiraz bir üst merci demişti. Disiplin kurulunun bir üst mercisi akademik kuruldu. İtirazlar üst kurula yapılacak demiştim. Akademik kurula itiraz ediyorlardı. Evet, akademik kurul da akademiden çıkarma cezası al- alacak birisinin değerlendirmesini yapıyor. Akademiden çıkaralım mı çıkarmayalım mı diye onun cezasını değerlendiren ve karara bağlayan kurul akademik kurul. O yüzden de önemli. Bir sorumuz var. yetmiş beş yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre akademinin yıllık çalışma planını hazırlayıp ve bakan onayına sunan kurul aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet arkadaşlar, akademik kurul akademinin yıllık çalışma planını hazırlayıp bakanın onayına sunuyordu. Evet, dersimiz burada sona erdi. Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Değerli arkadaşlar, e, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Her gün yeni video eklemeye çalışıyoruz. Hoşça kalın.